Her ameliyatta olduğu gibi anesteziye ve cerrahiye bağlı riskler mevcuttur. Jinekomasti ameliyatından sonra özellikle 1,5 aylık dönemde jinekomasti ameliyatı sonrasında kişi çok fazla kilo almaz ise jinekomasti erkekte görülen meme büyümesine tıp biliminde jinekomasti denir. Bu tek veya iki taraflı olarak karşımıza çıkabilmektedir. Erkeklerde görülen meme büyümesinin nedeni çoğunlukla bilinmemektedir. Bu %95 oranında bilinmemektedir. Diğer küçük bir kesimde ise işte karaciğer hastalıkları, solid organ tümörleri, testis tümörleri ya da kullanılan ilaçlara bağlı olarak gelişebilmektedir. Jinekomasti erkeklerde görsel olarak bir sıkıntı yaratır ve bu sıkıntıyı ameliyat dışında maalesef düzeltme şansımız yoktur. Burada özellikle erkekteki meme büyümelerinde mevcut olan, büyümüş olan dokuların düzgün bir şekilde alınması gerekir. Liposuction yöntemiyle veya oradaki dokuların cerrahi olarak çıkarılması şeklinde olabilir. Ama sonuçta her ikisi de ameliyatla olmaktadır. Jinekomasti ameliyatı memelerin büyüklüğüne bağlı olarak lokal veya genel anestezi altında yapılabilir. Önemli olan büyümüş olan dokuların hepsinin alınmasıdır. Burada hepsi derken meme büyüklüğünü, memenin görünen kısmındaki büyüklüğü oluşturan iki tane temel doku vardır. Bir tanesi meme süt dokusu, diğeri de yağ dokusudur. Temelde yapılan işlem buradaki yağ dokularının mümkün olduğunca en az travmayla alınması, eğer ki geriye meme dokusu kalır ise bunun da cerrahi olarak çıkarılmasıdır. Ameliyat işleminin sonunda hastaya bir korse giydirilir ve bu korseyi yaklaşık olarak bir ay boyunca kullanması istenir. Jinekomasti ameliyatından sonra özellikle 1,5 aylık dönemde fiziksel egzersiz, spor yapmayı yasaklıyoruz. Çünkü buradaki dokuların tekrardan iyileşmesi, kendi içinde kaynaşması için belli bir süre gerekli ve bu bizim için genelde kabul gördüğümüz süre 6 haftadır. 1,5 aylık dönemde spor yapma maalesef yasak. Her ameliyatta olduğu gibi anesteziye ve cerrahiye bağlı riskler mevcuttur. Burada riskler ameliyat öncesinde çok iyi şekilde değerlendirilip anestezi konsültasyonuyla minimalize edilir. Ameliyatın kendine özgü olarak yara yerinde dikişlerde açılma, kanama en çok karşımıza çıkan risklerdir. Jinekomasti ameliyatının sonrasında minimal bir iz kalır. Bu iz çoğunlukla liposuction giriş deliklerinde yaklaşık 3-4 mm'lik bir kesi şeklindedir. Meme dokusunun çıkarılması gereken durumlarda meme dokusunun çıkarılacağı alan genellikle meme ucundaki renkli alanın hemen altından yapılan bir kesiyle çıkarıldığı için ameliyat sonrasında buradaki iz de çok belli olmaz. Temelde şöyle söyleyebiliriz. Ameliyat sonrasında çok dikkat çeken bir iz Kalmaz. Jinekomasti ameliyatı sonrasında kişi çok fazla kilo almaz ise bu pratikte mümkün değildir. Tekrardan meme dokusu oluşmaz. Jinekomasti ameliyatı sizin ömrünüz boyunca mevcut göğüs yapısında kalmanızı sağlar. Jinekomasti çoğunlukla nedeni belli olmayan bir durumdur. Bu durum çoğunlukla da ergenlik sonrası dönemde hormonlardaki düzensizliklerden dolayı oluşmaktadır. O yüzden öncelikle ergenlik sonrasındaki dönemde yaklaşık olarak 3-4 yıl kadar beklemek gerekiyor ki kişilerin hormonal dengesi otursun ve göğüslerdeki nihai büyüklük ortaya çıksın. O yüzden çoğunlukla bu ameliyatı 19-20 yaşından sonra yapmayı tercih etmekteyiz. Burada yapılacak cerrahiye göre işlemin ücreti ilk muayene sonrasında kişiyle yüz yüze konuşarak ortaya çıkmaktadır.